Gurenn Lagann'ı bu kadar çok sevme sebebi nedir? Gurenn Lagann'ın genel olarak hani bir güç fantezisi animesi olduğunu söylemek bile mümkün bir yere kadar. Gurenn Lagann'ın bir derinliği yok. Gurenn Lagann'ın öyle çok şey bir mesajı yok. Önemli bir mesajı falan filan da yok. Ee, Gurenn Lagann sadece ve sadece yeah diyerek seyredilecek bir animedir. O kadar. Yani izlerken çok güzel gaza getirir insanı. Hmm, ve bir karakterin gerçekten de eziklikten yani evrenin tanrısına falan dönüşmesini güç anlamında izlemek de keyifli. Yani o güç eğrisini çok güzel veriyorlar. Shonen animelerdeki gibi bir şey olmuyor yani. Naruto işte on bölüm boyunca eğitim yaptı. Yeni bir teknik öğrendi. Şu an hikayedeki en güçlü karakter Naruto. Aa, ne oldu? Yeni bir düşman karakter geldi. Yeni bir rival geldi. Naruto'nun ağzını sıçtı. Naruto'yu bildiğin yerin dibine gömdü. Naruto'nun yirmi bölüm daha eğitim yapması lazım. Hadi Naruto, yirmi bölüm daha eğitim yap ki bu düşmanı yen ki hemen arkasından başka bir düşman daha gelip seni bir kere daha yerin dibine gömsün. Sonra bir kere daha senin yirmi bölüm boyunca güçlenmeni izleyelim. Falan tarzı bir durum yok. Karakter güçlenince harbiden güçlü olduğunu hissediyorsun. Tengen Toppa Gurren Lagann'ı bundan seviyorum yani. Ya sürekli ezilen bir karakter yok en azından. Ay ay. Naruto'da öyle bir olay yok bu arada. Var. İzledim Naruto'yu, biliyorum öyle oldu. <laughs> Var yani. Var. Sürekli. Shonen'lerin hepsinde var muhabbet. Naruto'da da vardı yani. Naruto yüz kırk bölüm izledim oğlum. Biliyorum yani Naruto'da ne olduğunu. Ee, valla şu an